Sonra aşk yapacağız. Zamanım olursa. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerinde olan kötü niyet, fesatlık, nefes ne varsa bu ateşle yakıyorum. Kim ki benim işime, benim rızkıma, benim varlığıma fesatlık yapıyorsa bu ateşte onu yakıyorum. Beni izleyen herkes kendisini düşünebilir. İşlerim yolunda gitmezse bunun nedeni olan negatif enerji, etrafımda olan blokajları açıyorum. İzleyin arkadaşlar beni. Üzerinizde olan, siz o bu arada yazın. Yazın, negatif enerjiniz gitsin yazarak. Ne sıkıntın varsa yaz. Maddi manevi sıkıntıları olan, iş bulmayanlar, parası zayıf olanlar, bereketi olmayanlar, üzerinde negatif enerji olanlar, nazar olanlar, benim üzerimde nazar, fesatlık, bunlar hepsi bu ateşte yansın. Kim ki beni gözü götürmüyor, fesatlık yapıyor, bana kötülüğü istiyor, içinde bana karşı negatif düşünüyorsa bu ateşte yakıyorum, kendisine geri veriyorum. Kendisine geri veriyorum. Bana bana karşı düşündüklerini kendisine geri veriyorum. Üzerinde olan negatifi, üzerimde olan negatifi kendisine geri veriyorum. Üzerinizde olan negatif enerjini size gönderen bu negatif enerjinin sahibine geri veriyoruz. Geri veriyoruz. Dikkatlice ateşe bakın. Ne yaptığımı bilen varsa yazsın. Bakayım bilebilen var mı içinizde? Üzerimizde negatif enerji varsa geri veriyorum. Allah, Allah, Allah ve onun meleklerini çağırıyorum. Rafael, Gabriel, Mihail, Pridici, Pomogici. Bismillahirrahmanirrahim. Kul eyüzü bi Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvesi hannas, ellezi vesves fisturin nas, minel cinnet ven nas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayri'l mağdubi aleyhim velezzâlin. Kim ki kötülük yapıyor, büyü yapıyor, negatif enerji gönderiyor, hepsini geri veriyorum. Hayatınızda olan blokajları açıyorum. Üzerimde olan fesatlık, göz, nazar, kötü düşünce, kötü niyet ne varsa hepsini geri veriyorum. Benim fesatlığımı çeken, bana kötülüğü isteyen, benden böyle düşmemi, kahrolmamı isteyenin Allah bildiği gibi yapsın. Hepsini Allah'ın ve meleklerinin yardımıyla geri veriyorum.
Üzerinizde büyü musallat lanet ne varsa, kötü göz nazar ne varsa bu ateşte yansın gitsin, çoğunun yok olsun. Üzerinde büyü musallat lanet nazar varsa, rızksızlık, nasipsizlik, maddi manevi konuları bu ateşte yakıyorum, yok ediyorum, geri çeviriyorum. Bize olan negatif enerjini geri çeviriyorum. Üzerimizde olan negatif enerjini geri çeviriyorum. Üzerinizde olan negatif enerjini. Sırtınız rahatlaması lazım. Başımın ağrıları gitti arkadaşlar. Başım hep benim ağrıyor ya, çok yoğun bakımlar yapıyorum. Üzerimde olan negatif enerji geri gitsin. Bana kötülüğü isteyen, negatif enerji isteyen hepsi geri gitsin. Fesatlığımı çeken, düşmemi isteyen kim varsa kötü enerjileri kendilerine bulaşsın. Ellerine ayaklarına bulaşsın. Bize kötülüğü isteyen kim varsa ellerine ayaklarına bulaşsın. Yaptıkları kötülükler ellerine ayaklarına bulaşsın. Bu ateşte yansın, yok olsun. Negatif enerjiler bu ateşte yansın.
Kim kötülük yapıyorsa, kim kötülük istiyorsa kendisine geri gitsin. Üzerimizde olan büyü musallat geri gitsin. Üzerimiz temizlensin, para yollarımız açılsın, para yollarımız açılsın, para yollarımız açılsın. Rızkımız açılsın, rızkımız bol olsun, rızkımız bol olsun. Bu ateş gibi rızkımız bizim canımızı sıcak ısıtsın. Bu ateş gibi, nasıl ki bu ateş etrafı ısıtıyor, o şekilde de cüzdanımız, cebimiz rızkla dolu olsun. Üzerimizde olan rızksızlık, üzerimizde olan nasipsizlik gitsin, yok olsun. Benim yaptığım temizleme beğeni atanlara ve abone olanlara ait. Geri kalanlara ait değil arkadaşlar. Kim beğeni atıyorsa onun helali hoş olsun. Yorum bölümünde de aldım, kabul ettim, helal hoşun olsun desin. Kim beğeni atıp abone ise onun için yapıyorum. Bu gece Allah'ın bu gecesi onu Allah'ın ışığıyla, meleklerin yardımıyla temizliyorum. Allah'ın bana verdiği yetkiyle üzerinizde olan negatif enerjiden arındırma yapıyorum. Üzerinizde olan negatif enerjiden arındırma yapıyorum arkadaşlar. Dikkatlice izleyin. Video kayıtlı kalacak. Yine kaç kere izleseniz yine etkisi olacak. Bir ay sonra izleseniz bile yine etkisi olacak bu yayının. Çünkü şu an melekler burada bize yardım ediyor. Negatif enerjiden arındırıyor. Üzerimizde olan negatif enerjiden arındırıyor. Kim benim kanalıma abone ise, beğeni atıyorsa onun üzerinde olan negatif enerjiler arınsın, temizlensin. Bana destek olan herkese de Allah destek olsun. Benim fesatlığımı isteyen, benim kötülüğümü isteyen, beni sevmeyen insanlar da kendisine geri gitsin. Negatif enerji kendileri. Azan da okunuyor. Ne güzel. Hem azan hem benim sesim. Video bu şekilde kayıtlı kalsın. Bismillahirrahmanirrahim. Kul eyzu bi rabbin nas. Melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvesil nas, ellezi vesvese sudurun nas, minel cinneti ven nas. Bu ateşte yansın, yok olsun kötü enerjimiz. Bu ateşte yok olsun. Bu ateşle temizlensin. Ateş melekleri gelsin bize yardıma. Üzerimizde olan negatifi temizlensin. Her taraf yeşilliği olsun. Hayatımız musmutlu olsun. Çocuklarımız mutlu olsun. Maddi konuda hiçbir sıkıntımız kalmasın.
Onların istediği her şey olsun. Çocukların istediği her şey olsun. Parası olmayan evlere Allah'ım para getir. Rızkı olmayan evlere rızk getir. Allah'ım anne babalar çocukların yanında utanmasın. Rızkı olmayan arkadaşların Allah rızkını versin. Yüzleri gülsün. Nasıl ki ben seviniyorum, ben mutluyum, o şekilde de beni izleyen, beni seven, bana destek olan herkesi Allah sevindirsin. Üzerinizde olan negatif enerjiden, rızksızlıktan arındırıyorum sizi arkadaşlar. Kim ki bizim bu rızksızlığı, rızksızlığımıza neden olduysa, fesatlık yaptıysa, paramızın pulumuzun gelmesine mani olduysa ona geri versin. Allah ve meleklerimin enerjisiyle geri gitsin. Nasıl olduğunuzu yazın arkadaşlar. Nasıl bir his, hisler olduğunuzu yazın. İşleriniz düzelsin. İsimlerinizi yazın. Bir bir isimlerinizi oku, okuyacağım kadar okuyacağım. Hangi sıkıntınız varsa yazın arkadaşlar. Uykun mu geldi? Çok esnedin. Üzerinde olan negatif arındın. Fəxriyə. Benim de uykum Fəxriyə. Benim de uykum geldi vallahi arkadaşlar. Öyle bir rahatladım ki. Ateş melekleri bizi arındırdı, temizledi. Bütün maddi sıkıntılarımız bugün çözüldü arkadaşlar. Hayatınız o kadar güzel olacak ki yarından itibaren rızk kapıları size açılacak arkadaşlar. Para, pul gelecek, maddi manevi sıkıntılarınız çözülecek. Çocuklarınız her ne istese siz alacaksınız. Yılbaşına çok güzel giriyoruz arkadaşlar. Ona kadar maddi sıkıntılarımız çözülüyor. Ben size söz veriyorum bunu. Çünkü bana gelen mesajlardan biliyorum arkadaşlar. Bakın azan sesi altında temizleniyoruz. Allah ve onun melekleri. Azanın enerjisiyle, azanın sesiyle, azanı yaratan Allah'a kurban olayım.
İçinizden maddi manevi sıkıntısı olan, para, pul konusu ne isteğiniz varsa şu an deyin. Şu an istediğiniz dilekler, dualar kabul olacak. Şimdi arkadaşlar aşkla ilgili temizleme yapacağım. Aşkında, evinde, eş, eşiyle, sevgilisiyle veya evlenemeyen kızlarımız için arınma yapacağım. Benim kendi tuzlarım var, okunmuş tuzlarım. Dünyanın her yerine gidiyor bu tuzlar. İçerisinde yağlar, otlar, bazı malzemeler var ki insanlara arındırma, temizleme neden oluyor. Bakın arkadaşlar. Bu kaya tuzunun ama içerisinde bazı şeyler var. Bilmiyorum gözüküyor mu? Yağlar var. Ot, yağ, otlar var, yanmış otlar var. Yani bu temizleme için ben gönderiyorum danışanlarıma. Evlenmek isteyenler, evde kalmışlar. <laughs> Ondan sonra evlenip eşiyle mutsuz olanlar veya evlenmemiş sevgilisiyle mutsuz olanların üzerindeki negatif enerjini arındırıyorum arkadaşlar. Muhteşem bir arındırma yapacağım. Hiçbir yerde görmediğiniz bir arınma olacak arkadaşlar. Hiçbir yerde görmemişsiniz. Bence bunu Türkiye'de kimse yapmamış henüz. Üzerinizde olan negatif enerjiden arındırıyorum. Evlenenler veya evlenemeyenler, evlenip mutsuz olanlar, sevgilisi olanlar, sevgilisiyle kavgalı olanlar, aşkla ilgili ne sıkıntısı varsa hepsinin yolunu, bahtını açıyorum. Beni izleyen, bana abone olan, beni seven, videomu beğenene gitsin. Yorum bölümünden aldım diye, kabul ettim diye yazanların Allah nasibi etsin. Yolu bahtı açılsın. Yorum bölümünden aldım, kabul ettim diyenlerin yolu bahtı açılsın.
Üzerlerinde aşkla ilgili sıkıntılar çözülsün. Hiçbir yerde böyle arınma görmemişsiniz arkadaşlar. Buna emin ol, eminim ben. Yani Türkiye'de bunu henüz kimse yapamıyor. Bilmiyorum, belki var diyeyim, ben de izleyeyim o insanı. Merak ettim. Üzerinizde olan aşk, sevgi, muhabbet sıkıntısı olanlar varsa bu ateşte, ateş varlıklarının yardımıyla arındırıyorum, temizliyorum. Üzerinizde olan aşkla ilgili sıkıntılar varsa arındırıyorum, temizliyorum. Üzerinizde aşkla ilgili sıkıntı varsa, evlenemeyen kızlarımız, evde kalmış kızlarımız, <laughs> evlenip mutsuz olan bayanlar ve baylar, sevgilisi olup mutsuz olanlar, sevgilisi gidenler gelmeyenler, sevgilisi gidip gelmeyenler arkadaşların arınmasını yapıyorum. İnşallah bu gece herkesin sevgilisi geri gelir. En önemli de benim danışanlarımın tek tek sevgilisi geri gelir. Sevgilisi yalvarır, ona muhtaç olur, gittiği için pişman olur. Yorum bölümünden kim yazarsa, bu canlıda değil, yorumda yazmak lazım. Aldım, kabul ettim diyenlere gidiyor bu temizlemem. Bir de abone olup beğeni atanlara, geri kalanlara ben vermiyorum bu temizlememi. Helal de etmiyorum. Abone olup beğeni atanlara, abone olup beğeni atmak <laughs> bana destek olmak demek. Sevgilisi gidip gelmeyenlerin sevgililer geri gelsin. Yalvarsın. Dönsün. Vallahi rızıksızlık daha çokmuş arkadaşlar. Çatır çatır yandı. Rızkında sıkıntı olanların temizle. Şimdi aşkında, sevgisinde sıkıntı olanları temizliyoruz. Üzerlerinde negatif enerji olanları temizliyoruz. Allah'ın izniyle, meleklerin izniyle sevgilileriniz geri gelsin. Eş, mutlu olun. Yuvanızda mutlu mesut yaşayın. Yorumda aldım, kabul ettim diyenlerin sıkıntılarını için yapıyorum bu temizlemeni. Ateş melekleri yardım etsin. Ateş melekleri yardım etsin. Ateş melekleri yardım etsin.
Ateş melekleri yardım edin. Yorum bölümünde arkadaşlar, canlıda değil, yorumda aldım, kabul ettim yazanlara gidecek. Abone olup beğenenlerin sevgilisi, eşiyle mutlu olsun. Evlenemeyenlerin bahtı nasibi açılsın. Ateş melekleri yardıma gelsin. Evlenemeyenlerin bahtı nasibi açılsın arkadaşlar. Eşi olanlarla sevgilisi, eşleriyle mutlu olsun. Eşleri, sevgilileri gitmiş arkadaşların eşleri, sevgilisi geri gelsin. Hayatlarını mut mutlu, musmutlu devam etsinler. Bana da teşekkür etmeyi unutmasınlar. Bana haber vermeyi unutmasınlar. Çünkü siz ne kadar çok yorum yazarsanız, beğeni atarsanız kanalım o kadar çok yükselecek, o kadar çok insanlara şifa olacak. Sıkıntılarınızı yorumda yazın arkadaşlar. Allah yolunuzu, bahtınızı, nasibinizi açık eylesin. Allah yolunuzu, bahtınızı, nasibinizi açık eylesin. <coughs> Temizliyorum. Üzerinizde negatif temizliyorum. Ateşe bakmakla üzerinizde olan negatif beden, bedensel, ruhsal ve beyinsel temizlenecek. <clears throat> Ateşe bakın arkadaşlar. Ateş sizin üzerinizde olan negatif enerjini temizleyecek. Ateş melekleri bakın beni yakmıyor. Bakın gördünüz mü? Üzerinizde olan negatif enerjiden temizliyorum. <clears throat> Üzerinizde olan negatif enerjiden sevgilisiyle barışmak isteyenler, bahtları kapalı olanlar, eşleriyle iyi olmayanlar, yuvaları bozuk olanlar, eşleri gidenler, herkesi temizliyorum. Ateş melekleri yardım edin.
Video kayıtlı kalacak. on kere de baksız on kere de temizleneceksiniz. Fark etmez. Bir ay sonra da baksız temizleneceksiniz. Bir sene sonra da baksanız temizleneceksiniz. Çünkü bu ateşe bakmakla insan beyinsel ve bedensel temizleniyor negatif enerjiden. Dua yapsanız içinizde olur. Derdinizi ateşe söyleseniz olur. Fark etmez. Ateşe bakmakla üzerinizde olan negatif enerji arınıyor. Aşk melekler, Aniel, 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 Aniel. Yani <clears throat> hmm. Kimin işlemi oluyorsa, kimin eşi geliyorsa, sevgilisi geliyorsa, işlemleri tutuyorsa lütfen yorum bölümünde yazsın, bilgi versin. O bilgiler dünyanın her yerine ulaşsın. Herkes şifa bulsun. Herkes şifa bulsun arkadaşlar. Bana yorum yazan eller var olsun. Beğeni atan eller var olsun. Benim kanalımı yükseltmek isteyen insanlar var olsun. Ben de bu şekilde onları temizleyeceğim, arındıracağım, negatiften arındıracağım. Nasiplerini, bahtlarını açacağım. Her tarafınız tertemiz olacak. Bahtınız, nasibiniz, para blokajları açılacak. Aşkınız, sevgiliniz hepsi gidenler geri gelecek. Nasıl olduğunuzu da bana şimdi yazın arkadaşlar. Şimdi bu mum yansın arkadaşlar. Siz sizin yazılarınızı okuyacağım. Amin. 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 Yorumda. Bakın şimdi yorumda. <clears throat> Bu canlıda değil, yorumda. Kim yazarsa aldım, kabul ettim. O insanlara benim temizlemem gidecek. Üzerlerinde olan maddi, manevi sıkıntılardan temizlenecek. Cinli olan arkadaşlar, büyülü olan arkadaşların şu an üzerlerinde esneme, uykusu gelme, mide bulantısı, yerinde sallanma, baş ağrılarının gitmesi gibi haller olacak. Ay ışığı yorumda yazacağım. Burada değil. Aldım, kabul ettim yorumda. Kalırsa çalış, çalışıyor. Çünkü canlıya çok bakamıyorum arkadaşlar. Amin. Nasıl oldunuz? Ben sayenizde çok iyiyim arkadaşlar. Baş ağrılarım gitti. Sırtımda hafifleme oldu.
Fidoş buradan yazıyorsun. Bak görüyor musun? Bana olan sevginden sevdiğin kişi geldi. Ne oldu? Barıştınız mı siz yoksa sen kabul etmedin? Nasıl oldu? Yorum neresi? Buradan çıktıkta videonun altında e, yorum bölümü var. Ablam orası yorum. Orada yazanların kabul edecek. Bir de Şeyma bugün mesajını okudum. Cevap dönemedim sana. Ee, ben seni bugün arındırdım. Yönerji yaptım ve çok mutlusun. İnşallah e, söz veriyorum sana. Sınavdan geç. E, burada kutlayacağım ben. Yanımda olmasan da ben senin o sınavdan geçmeni kutlayacağım. İbrahim Ünlü sayende barıştık ama soğukluk kuşkularım var. Şimdi ablam eğer e, soğukluk varsa o zaman bana WhatsApp'tan yaz, onu da halledelim. Esneyen X X arkadaş, sen büyülü musallatlısın o yüzden. Sayede sen çok yüngülleştim diyorsun. <coughs> İyi misiniz arkadaşlar? Ben çok iyiyim. Tehmine. Evet. Aşk sıkıntılarınızı bu gece çözdüm. Herkesin sevgilisi eşi arayacak şimdi. Beni izleyen kim varsa herkesin eşi, sevgilisi arayacak. Eşi, sevgilisi olmayanların da bahtı açılacak.